Selam sevgili takipçilerim. Amerika'da bir Türk Muhteşem Menekşeler ve Çiçek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle bir müthiş bir pratik bir fikir vereceğim ki artık kesinlikle bir yere giderken bir aylığına, iki aylığına asla ve asla komşuya anahtar bırakmak zorunda kalmayacaksınız. Arkadaşınıza anahtar vermek zorunda kalmayacaksınız. Öyle bir sulama yöntemi göstereceğim ki çiçekleriniz serum yöntemiyle hayat bulacak ve bir ay bile evden ayrılmış olsanız çiçekleriniz asla solmayacak. Ne yapıyoruz? Hemen videomuza geçelim. Bunun için bize neler gerekli? Bir tane su şişesi boş. Plastik olabilir. Cam olmasın, ağır oluyor çünkü. Bu şekilde boş plastik şişelere ihtiyacımız var. Bir tane banta ihtiyacımız var yapıştırmak için. Ve bu şekilde şişlere ihtiyacımız var. Çöp şişler bunlar. Yemeklerde kullandığımız bunlara ihtiyacımız var. Peki ne yapacağız? Ne yapacağız da çiçeklerimiz bir yere gittiğimiz zaman kurumayacak, solmayacak. Eve geldiğimizde çiçeklerimizi sağlıklı bulacağız. Ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Çok basit bir yöntem. Mutlaka hepiniz yapacaksınız. Şişemizin öncelikle şu kapak kısmını deleceğiz. Bunu delerken de böyle çok büyük delikler açmayacağız. Küçücük damla halinde suyun geçeceği kadar küçük bir delik açacağız. Ben bunu daha önceden açtım göstermek için. Şöyle göstereyim. Deliyoruz, küçücük deleceğiz. Ondan sonra bunu bunun üzerine kapatacağız suyu doldurduktan sonra. Ama daha önce bunu ne yapmamız gerekiyor? İki tane çöp şişimizi alıyoruz. Ve şişemizi böyle ters duracağı için şu yukarıda kalacak şekilde iki tane şiş alacağız. Bu iki şişi buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Bunun için banta ihtiyacımız var. Bunu biraz yukarıdan tutacağım. Çiçeklerin yapraklarına temas etmeyecek şekilde bunu serum yöntemiyle böyle yukarıda tutmamız gerekiyor. Onun için önce bantımızı alalım. Bantla beraber başlayalım işlemimizi yapmaya. Şöyle önce bir şişi tutuşturalım. Sonra diğerini. Şişemizi ezmiyoruz tabii ki. Şimdi bir tanesini buradan tutuşturduk. Diğerini de hemen öbür tarafından karşı tarafına koyalım. Sonra sıkıca saracağız. Bu şekilde sarmaya devam ediyoruz. Bu yöntemi yaptığınız zaman hiç kimseye anahtar vermek zorunda kalmayacaksınız. Evden giderken çok basit, zamanınızı da almaz. Bütün çiçeklerinize bu yöntemi uygulayın. Evden öyle çıkın. Bir hafta mı gideceksiniz, 3 gün mü gideceksiniz? Bu yöntem çiçeklerinizi siz dönene kadar hayatta tutacaktır arkadaşlar. Ve daha sonra bu yöntemi devamlı kullanacaksınızdır mutlaka. Şöyle bantımızı buradan koparalım. Şu şekilde buradan yapıştırdık. Bir de sağlam olması için bir de buradan yapıştıracağız. Sıkıca tutması için.
Sonra devam edelim. Düzgün olsun. Her yaptığınız işe dikkat edin. Her zaman en güzelini yapın. Acele etmeden, şişemizi ezmeden şöyle bantımızı birazcık açalım. Kolaylık olsun diye böyle yapalım. Ve sarmaya devam ediyoruz. Yapıştırmaya devam ediyoruz. Kırışabilir. Önemli değil arkadaşlar. Üstüne bir kat daha geçeceğiz. Ve hatta bu üzerine tarih yazabilirsiniz. Hangi tarihte bıraktınız, hangi tarihte gittiniz, hangi tarihte döndüğünüze bakarsınız arkadaşlar. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Evet, bizim şu andaki serum şişemiz hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu hemen kenara bantımızı alalım. İçerisine su dolduracağız. Ben de kalemle beraber buraya tarih yazmak istiyorum. Bugünün tarihi 5 Aralık. Hemen yazıyorum. 5. Bakalım kaç günde suyu bitecek. 5 Aralık 24 diyelim. Ve içerisine Bismillah suyumuzu dolduralım. Birazcık boşluk bırakıyoruz. Damla şeklinde geleceği için, serumun tıkanmaması için bir boşluk bırakıyoruz. Şöyle küçük bir boşluk. Üzerine tam buraya kadar doldurmuyoruz. Ve bunu örneğin ben orkidemde kullanacağım. Getiriyoruz. Hazırladığımız serumu bu şekilde ters çeviriyoruz. Bakın kapağını fazla delmişim. Biraz fazla su geldi. İyice sıkıştırmamışız. Bir saniye hemen düzeltiyorum. Yeni bir kapak koyacağım. Ucunu biraz fazla açmışım. Çünkü o zaman çok fazla su gelecektir. Onu günlük sulamalarda kullanabilirsiniz. Hemen yeni bir kapak açacağım arkadaşlar. Ve onunla beraber evet hemen geldim. Şimdi daha küçük bir delik açacağım. Minnacık. Sadece bir damla gelecek şekilde açık olması gerekiyor. Evet, bunu çok küçücük bir şekilde küçük bir delik açtım. Kapağını kapatıyorum. Sıkıca kapatacağım kapağını. Ve ters çeviriyorum çiçeğimin üzerine. Bakın.
Bu şekilde çiçeğinize batırıyorsunuz. Bu şekilde sulama yaptığınız zaman tamamıyla çiçeğin içerisine damla damla, şuradan damlayı görebilirsiniz. Tam bir serum şeklinde baskı yaptıkça bir damla iki damla çiçeğinize gelecek ve çiçeğinizin hiçbir zaman kurumayacak ve devamlı nemli kalacak, toprağını besleyecek. Ben onu size daha yakından göstermek istiyorum. Şöyle yakın çekim göstermek istiyorum. Şuradaki damlayı görebiliyorsunuz bakın. Durdukça bir damla, iki damla bu şekilde bu sizin gideceğiniz yerde dönene kadar çiçeğinizin hayatta kalmasını sağlıyor ve asla kurumuyor. Bunu ben giderken 2 sene önce orkidelerime yapıp gitmiştim. Menekşelerime yapmadığım için de menekşelerimin hepsi ölmüştü. Bunu aynı şekilde menekşelerinize de uygulayabilirsiniz. Bütün çiçeklerinize uygulayabilirsiniz. Bu şekilde uyguladığınız zaman çiçekleriniz serum yöntemiyle beraber hem daha güzel besleniyor ve asla ölmüyor. Siz de anahtarınızı komşuya, arkadaşa bırakıp gitmek zorunda kalmıyorsunuz arkadaşlar. Bu yöntemi sizlere tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin ve siz de çok güzel sonuçlar alacaksınız. Serum yöntemiyle beraber hiçbir çiçeğiniz ölmesin. Yolculuğa çıkarken de içiniz rahat olsun. Hepinize sevgiler, selamlar. Cuma akşamınız mübarek olsun. Cumanız mübarek olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.